Zamanın hızla aktığı şehirler. Akşam on biri gösteriyor ama şehir hala ışıl ışıl. Huzur dolu tarihi köyler.
其实这个故事呢，还 要源于我们。
O gün önce ne kadar güzel bir manzarası olduğunu fark ettik.
Sanatın sınırları aşan gücü.
Kasabanın meşhur Seladon adı verilen cilasını, toprağını ve fırınlarını kullanıyorum.
Kültürleri buluşturan insanlar.
Bizim burada çok önemli bir tanıtım elçiliği yapıyoruz diye düşünüyorum.
Ve Uzak Doğu'nun eşsiz tarihi. Çin toplumuna dair ilk izlerin bu müzede toplandığı kabul ediliyor. Çin'de halk arasında söylenen bir söz var. Her şey bir güzelliğe sahiptir ama her güzelliği herkes göremez diye. Biz de bu programla sizlere Çin'in Zhejiang eyaletindeki güzellikleri, farklı kültürleri göstermeye, tanıtmaya çalışıyoruz. Ben Sinan Kunter, başlıyoruz. Çin, onlarca farklı etnik gruba ve kültüre ev sahipliği yapıyor. Dünyanın en büyük üçüncü ülkesinde binlerce yıldır süren gelenekler ve kültürler bir arada yaşıyor. Çin'deki üretim devrimi önce şehirleri değiştirmiş. Devasa gökdelenlerle dolu düzenli şehirlerde modern yaşamın son örneklerini görmek mümkün. Çin Halk Cumhuriyeti'nde otuz dört eyalet bulunuyor. Zhejiang yüz ölçümü bakımından yirmi beşinci sırada. Nüfusuysa altmış altı milyon. Yani Çin'in diğer eyaletlerine göre hem daha küçük hem de daha az nüfusa sahip bir bölge. Ancak güncel Çin kültürüne dair pek çok konunun kökeninde Zhejiang eyaleti var. Ülkenin güneydoğusunda Pasifik Okyanusu kıyısındaki Zhejiang eyaletinde de nüfusun büyük bölümü modern şehirlerde yaşıyor. Şu anda bulunduğumuz Lishui kentinde de durum aynı. Arkamda gördüğünüz yapı eski bir ticaret binası. Bu bölgede bu tip eski yapılara çok fazla rastlayamıyorsunuz. Çünkü yıkıldıkça yerine modern yapılar inşa edilmiş. Lishui kentinin bugünkü yapısına baktığımızda da yine o modern yapıların gittikçe arttığını görüyoruz. Çünkü burası göç alan bir kent. Şehirler değişmiş ama köyler aslını korumayı başarmış.
Zhejiang eyaletinde Lishui kentinin birazcık kırsal bölgesindeyiz diyebilirim. Burası deniz seviyesinden yaklaşık bin metre yükseklikte bir dağ köyü. Adı Qijiapung. Birazcık söylemesi zor. Burası özellikle Çin'de fotoğrafçılar arasında çok popüler olan bir nokta. Fakat buradaki yaşlı nüfus giderek çoğaldıkça, yani gençler kasabayı terk etmeye başladıkça köyün de varlığı tehlikeye girmiş. Ama e, burada turizmin başlamasıyla köyün bir anlamda kaderi değişmiş. Turistik ilginin yoğun olduğu bir kasaba olsa da o dokusunu hala daha koruyor. Burayı gezmeye bir yeşil çayla başladık. Devam edelim bakalım neler göreceğiz. Chaojuping köyünde dolaşırken Hue Hanım'la karşılaştım. Kendisi burada butik bir otel işletiyor. Biraz köyün hikayesini ondan dinlemek istiyorum. Aslında bu köyün kaderini değiştiren kişilerden biri diyebilirim. Çünkü bir parça hikayesini anlattı. Ee, sevgilisinin buraya tayini çıkınca bir karar vermek zorunda kalmış. Ya büyük şehirde yaşamaya devam edecek ya da onun peşinden gidecek. Tabii ki aşkı seçmiş ve aşkla da bu köye bağlanmış. Burada bir e, butik otel yatırımında bulunmuş. Öncelikle bu köye ilk ne zaman geldim ve o zamanlar nasıl bir durum vardı onu merak ediyorum.
其实这个故事呢，还要源于我的合伙人。我 的合伙人 叫 夏雨清。
Buraya ilk kez on yıl önce bir arkadaşımla gezmek için gelmiştim.
当 时我和他一起来 到这个 村子，就是一眼就看 上了这个 这个漂亮的村子，就觉得 哇，这个村子太好看了，是崖居式 的，一层一层的，我 们中国的 传统村庄。
O gün önce ne kadar güzel bir manzarası olduğunu fark ettik. Ormanın içinde dokusunun hiç bozulmadan korunması da bizi çok etkiledi. Ancak köyde yaşayan neredeyse hiç genç yoktu. Köyün konumu nedeniyle hayat şartları da kolay değildi.
然后 又有当地的村 民在这边种番薯、晒 番薯干，做的年作，就是很生态的一个村子。
Hatta köyün boşaltılıp yaşayanların bir başka yere taşınması planlanıyordu. Biz de o gün arkadaşımla böylesine güzel bir yerin kaderine terk edilmesi çok yazık olacak diye düşündük.
流，然 后又能 让 它有 发展，那么民做民宿是一个比较好的一个窗口。
Aramızda köye yatırım yapıp ortak bir yer açma fikri doğdu.
Peki sen normalde ne yapıyordun? Yani üniversitede ne okumuştun? Hangi işte çalışıyordun? Burada bir yaşam kurma fikri nasıl gelişti?
我自己以前也是做 建筑相 关的行业的，然后之前工作呢也在做空 间 改造。
Ben aslında mimarım. Buraya gelmeden önce de inşaat sektöründe çalışıyordum. Burada bir iş yapmaya karar verince de mesleki tecrübemle bölgenin dokusuna, tarzına uygun, doğayla uyumlu bir butik otel açmak için çalışmaya başladım.
那 回到这个村子的时候，就感觉哇，这个村子这么好看。我们做民宿 的时候，一 定要让 它保留村 庄原有的一些样貌，让 这个村庄 原有 的美通过我们民宿展示出去，让远道而来的客人能感受到，嗯，原来夯 土墙也 可以这么好看，
Arkadaşımla köydeki terk edilmiş durumdaki evleri alıp elden geçirmeye başladık. Hiçbirini yıkmadık. Sadece tamir edip yeniden düzenledik. Sonuçta da köye ait, onun bir parçası niteliğindeki bu küçük otel ortaya çıktı.
就走到一个秘境当中。
Sizin gelişinizle ve bu köyde yaptığınız yatırımla, butik otelin açılmasıyla neler değişti?
是非常大的。
Tabii ki çok büyük bir değişim oldu.
从我 们 刚开始 到这个村子 迁房子的时候，村民都不理解为什么我 们要在这里做 民宿，就是这么一 个没有游客又没 有资源的一 个地方。
İlk geldiğimizde buradaki köylüler bile yapmak istediklerimize inanmıyor, buraya turist gelmesine ihtimal vermiyordu. Bizim otelle birlikte Çin'deki çok ünlü bir kitapçı da köyde şube açtı.
对，但是我们 后来第一 次开了四间客房，我们跟新华书 店一起开起来的时候，村庄的 游客就 突然间就来了。
Önce birkaç kişi gezmeye geldi. Sonra onlardan duyan diğerleri. Şimdi ise neredeyse yılın her günü burası turistleri ağırlıyor.
那一年就 是人 满为患，整个村庄。
Tabii köyün halkı da bu durumdan çok mutlu. Çünkü köydeki yaşlı insanların zamanında çalışmak için şehirlere gitmiş çocukları da geri göç edip burada çalışıp yaşamaya başladı.
以前村里 面只有几十 户的老人家，那 现在有 很多在外的 年轻人回来自 己开农家乐、开民宿，包括这是一件太棒的事情了。
Bazıları otelde çalışıyor, bazıları ise kendi işletmesini açtı.
Hakikaten müthiş bir dönüşüm öyküsü. Hanımefendinin anlattıklarından aslında burada Çin'de agroturizmin, yani tarıma dayalı turizmin de yükselen bir değer olduğunu görüyoruz. Hucuan, eminim etrafta fotoğraf çektirecek çok güzel noktalar var. Üstelik bunlar sosyal medyada yüksek beğeni garantili diyebilirim. Ama başka ne yapabilirim kasabada? Nereleri görmemi önerirsin?
那游客在这里，那每个 转角其实都很有意思，台阶上上下下的，除了 拍照，他还能去逛逛 村庄，还 能就是走走我 们 的游步道，这个都很有意思，感觉都会有很大的反差感，特别的有意思。
Evet, eminim güzel fotoğraflar çektirebilir, istersen doğa yürüyüşüne de çıkabilirsin. Çevredeki küçük dükkanları da gezmeni öneririm. Özellikle de o sana bahsettiğim kitapçıyı mutlaka görmelisin.
Huijian, seni tebrik ediyorum ve çok teşekkür ediyorum. Sisiye.
好，谢谢。 <laughs>
Bambu ormanlarına açılan dar sokaklar, tek masalı lokantalar, ihtiyacım olmasa da satılan her şeyi almak istediğim dükkanlar ve içine dünyaları sığdırmış küçük bir kitapçı. Dünyanın bir ucundaki bu dağ köyü pek çokları gibi beni de kendine hayran bırakıyor. Köyün kitapçısında verdiğim kahve molası sırasında İstanbul'dakiler aklıma geliyor. Çin Halk Cumhuriyeti'nin Zhejiang eyaletinin ufacık bir dağ köyü Qijiapung ve orada küçücük bir kitapçı. İçeriye girdiğinizde dil Çince olsa da kitapların, edebiyatın o büyülü dünyası sizi hemen etkisi altına alıyor. Çok keyifli dakikalar geçirdim burada ve öğrendiğime göre Çin Halk Cumhuriyeti'nde ilginç bir istatistik var. Kişi başına yıllık kitap okuma oranı neredeyse beşe yaklaşıyor. Yani her bir Çinli yılda neredeyse beş kitap okuyor ve giderek de yükselen bir grafik var. Ben de kitapçıda otururken buradan bir kartpostal alıp buradan oğluma kalbimden geçenleri yazmak, ona yollamak istedim. İadeli taahhütlü doldurdum. Adresi yazarken de kitapçı hanımefendiden bir parça yardım aldım. Malum Çince kolay değil. Bakalım gidecek mi? İstanbul'a oğluma ulaşacak mı?
Çin Halk Cumhuriyeti'nde bir yeniden yapılanma hareketi söz konusu. Başkent Pekin'de dahil olmak üzere tüm eyaletlerde sokaklar, caddeler yenileniyor, altyapı çalışmaları yürütülüyor. Amaç vatandaşların yaşadıkları kentlerde daha mutlu bir yaşam sürmesini sağlamak. Tabii bunun için Çin'in ve bölgenin kültürünü yansıtan yeni müzeler kuruluyor. Yeşil alanlar, parklar genişletilip sayıları artırılıyor. Şu an içinde bulunduğumuz Zhejiang eyaletinde de durum aynı. Zhejiang eyaleti Çin kültür mirasındaki birçok önemli öznenin doğum yeri. Toplum sahip olduğu zenginliği korumaya devam ederken kapısını farklı kültürlere ve yabancılara da açık tutuyor. Avusturyalı heykeltıraş George o kapıdan girenlerden biri. Longquan bölgesinin sahip olduğu o sıra dışı toprak yapısı sadece Çin'de değil tüm dünyada ünlü. Özellikle seramik, porselen gibi materyallerle çalışan sanatçılar arasında bu bölgeye gelip burada çalışmalar yapmak, workshoplar düzenlemek oldukça e, popüler, ilgi çeken konulardan biri. So Georgi, you came George, Avusturya Viyana'dan buraya geldin. Avrupa'dan buraya gerçekten uzun bir mesafe. Bu küçük kasabayı nasıl buldun ve çalışmak için neden burayı seçtin? Tabii burada neler yaptığını da merak ediyorum. Works do you do in uh, Longquan?
Actually, it's my third time
Aslında bu çalışmak için Çin'i üçüncü ziyaretim.
Visiting China and uh, as an artist resident.
Son olarak yine porselenleriyle ünlü bir şehir olan Jingdezhen'e gitmiştim.
And uh, the last time I've been in Jingdezhen, which is famous for its porcelain.
Orada katıldığım üç aylık seramik çalışması biterken Longquan kasabasının sanatçılara yaptığı çağrıyı duydum.
And uh, I was there at the Tao Sichuan uh, Ceramic Art Residency.
Bir sürede burada çalışmak için başvuru yaptım ve kabul edildim.
And after three months uh, finishing the residency, I got an open call for Longquan.
Bir aydan uzun süredir de buradayım.
So at that time, I didn't know much about it, but I heard from other artists that it's really great experience.
Gördüğün gibi ben bir heykeltıraşım ve farklı boyutlarda heykeller yapıyorum. Longquan'de de tabii ki kasabanın meşhur Celadon adı verilen cilasını, toprağını ve fırınlarını kullanıyorum.
And uh, so I applied for the residency and got accepted. And since the fifth of November, I'm here.
Maviden yeşile, su renginin farklı tonlarını elde etmek, yağmur üzerine çalışmam için bana ilham kaynağı oldu.
So currently I'm working on uh, different sculptures. Uh, I'm a sculpture artist, and uh,
Burada farklı tipte toprakları karıştırmak hem büyük hem de detaylı heykeller yapmama olanak tanıyor.
Other size of sculptures, smaller.
You are working as an artist here.
Peki bir sanatçı olarak burada çalışırken Çin toplumu, bu bölgede tanıştığın insanlar ve kasabanın kendisi çalışmalarını nasıl etkiledi?
Uh, how did Chinese people inspire you and uh, how was this area affected your works?
Oh, I think China is very inspiring. I mean,
Çin oldukça ilham verici.
also it's like for me, as, as I said, already third time in China.
Az önce söylediğim gibi burada çok zaman geçirdim. Çok farklı şehirleri gördüm.
And each time I visited different cities.
Her şehirde farklı özelliklerin bulunduğunu söyleyebilirim.
Was in Chengdu, was in Jingdezhen. I also had the chance to go to Shanghai, Beijing, and this time also Longquan.
Çin benim için aslında tarihi antik kültürlerle yüksek teknolojinin, geleceğin buluştuğu bir kesişim noktası.
And staying the most time in Longquan, it's you realize how big country this is and how different all the cities are.
Seramik de bu durumun bir parçası diyebilirim. Neredeyse insanlık tarihiyle yaşıt bir malzeme ve burada hem geleneksel yöntemlerle üretilmeye devam ediyor hem de süper teknolojik üretim yöntemlerinin içinde yer alıyor.
Mm-hmm. And I think from that you can get a lot of inspiration. So for me, China is a lot uh, this uh, connection point between a very, very ancient culture.
Yani Çin, geçmişle Geleceğin buluştuğu bir ülke.
Like, I mean, you
Again, it's this connection of
So, how is your plan? Uh, for how long are you gonna stay here?
Gelecekte ne yapmayı planlıyorsun? Burada bir sergi açacak mısın?
And at the end, are you going to do an exhibition here?
I'm my residency goes.
Birkaç hafta daha buradayım ve sonrasında yaptığım heykellerden bazılarını Hangzhou'da sergileyeceğim. Ama buradayken yaptığım çok eser var. Diğerlerini de sosyal medyada paylaşırım.
So, from your speech, I can understand that uh, you are going to come to China, even your residency.
Öyleyse konuşmalarından Çin'e yeniden geleceğini anlıyorum. Sana burada iyi şanslar.
Good luck in China.
Thank you very much.
Evet, teşekkür ederim.
Thank you. Good luck in